Merhaba herkese, iyi akşamlar. Escort Teknoloji, ESCOM. Şimdi Escom'un en son baktığımda 3-4 gün önce, 5 gün önce veya bir düşen trendi vardı. Şöyle göstereyim. O düşen trendi kırdı. Kırdı fakat yukarı hareketi de başlatamadı. Yani bir sağa yayılma mevcut şu an. Şimdi iyi şeyler var, kötü şeyler var. İyi bir şey yani hala 20 gün üstelinin üstünde. Fakat ESCOM 20 günden çok ayrılmıştı. Şu mavi olanları 20 gün üsteli çok ayrılmıştı. Şimdi oraya doğru soğudu. 20 gün kırılırsa 5.56 desteği beklenir. Yani aşağıda 5.56, 5.60 oralarda bir destek bölgesi var. Oralara doğru süzülme olabilir. Yani şu çizgiyi kaldırıyorum. Bunun artık bir işlevi kalmadı. Yukarı hareket devam ederse, yani 20 gün üstünde kalmaya devam ederse, ki şunu da ifade edeyim, yani bir kağıdın 20 gün üstünün üstünde gün olarak öyle bir sene 6 ay 3 ay falan çok <laughs> zor olamaz yani, kalamaz yani genellikle. O çok hızlı bir tırmanış gerektirir. Üstünde kalırsa ama yukarıda 6.74, 6.75, 6.80 de diyebilirsiniz yani. Bir şey var, direnci var. Orada bir direnç bölgesi var. O direnç bölgesinin aşılması önemli. Yani onu aştığı zaman Fibo sayısı olarak 2.618 var yukarıda. 10 lira 15 kuruşu ifade ediyor ama gelecek anlamında sakın bunu almayın yani, öyle bir beklentiniz olmasın, onu bilemem oraya gelip gelemeyeceğini. Ama kırılırsa doğal olarak yükselişine devam ederse bir direnç noktası da tabi arada da bir direnç noktası yapabilir, ayrı konu, yapar zaten. Orasıdır. Aşağı doğru hareketler devam ederse 50 gün 5.11'de 5.56'nın kırılması durumunda o da kırılırsa işler sevimsiz yere gider. Baktığımız zaman burada RSI ve MACD tarafından da aşağı bir akım hala gösteriliyor. Yani bir türlü yataylaşamamış iki göstergede. Dolayısıyla yatay bir alana sardığını şu an için, yani kırılımdan sonra 5.56 ile 6.74 arasında yatay bir alana sardığını söylemek mümkün. Burada bir özel formasyon yok. Şu mumun boyu kısa olmasaydı bu üç tanesinden size bir formasyon olduğunu söylerdim. Mümkündü. Yani 6 lira 7 kuruştan 6.58'e kadar büyük bir mum olsaydı bu, o zaman yükselişle alakalı bir formasyon olacakmış. Ama maalesef olmamış. Söyleyeceklerim bu kadar. Herhalde unuttuğum bir şey yoktur. Brüt takasta büyük ihtimal hissede hacimler dikkatimi çekti. Çünkü çok fazla düşük. Bunun sebebi eğer büyük brüt takas değilse kağıtta alım satım ticaret biraz durmuş demektir. Söyleyeceğim başka bir şey yok. Herkese iyi akşamlar.